Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Krallık 98'den Diriliş. Bugünkü konumuz geçen hafta güncellemeden sonra yeni gelen mızrak kahramanımız Sultan 4. Murat Han arkadaşlar. Bugün onun hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi bu hafta Sultan 4. Murat Han geldi arkadaşlar. İmparatorluk hazinesiyle birlikte. Gördüğünüz gibi ben en sondan bir önceki kutuda alabildim bu kahramanı. Bu kahramanı alabilmek için arkadaşlar maksimum 50k altın harcıyorsunuz. 50k altına kesinlikle alıyorsunuz bu kahramanı. Bu kahramanı aldıktan sonra da Çarkıfelek geliyor arkadaşlar. Buradan da yine altınla birlikte bu kahramanın parçalarını alabiliyorsunuz. Seviyesini yükseltebilmek için. Ben de 980 ya da 1000'e yakın, 1000 değildi ama 980-990 civarında sarı parça vardı. Ben kahramanımı 5. seviyeye yükselttim arkadaşlar. Ve taktiklerini de bastım. Gördüğünüz gibi saldırısını artı 22 yaptım. İlhamını artı 5 ve HP'sini de açtım. Bundan sonraki gelen sarı parçalarımı HP'ye yatıracağım arkadaşlar. Daha öncesinden iki tane mızrak kahramanımız vardı. Çakır ve Malkoçoğlu. Bu yeni kahramanımızdan sonra Çakır artık kullanılması bana göre saçma arkadaşlar. Malkoçoğlu ve Sultan 4. Murat Han'la birlikte mızrak daha güçlü arkadaşlar. Şimdi 4. Murat Han'ın pasifine bakalım arkadaşlar. Mızrak saldırısını ve savunmasını artı 65.18 arttırıyor. Ve süvarilere tekrar saldırarak 57.94 hasar verme şansını arttırıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi oyunumuzda tek tip kale oynayan arkadaşlarımız çok fazla. Süvari, işte okçu olsun, aynı zamanda mızrak olsun. Bana göre bu kahramanla birlikte tek tip süvari kaleleri bir nebze geriye düştü. Çünkü bu kahraman direkt süvarilere çok fazla vuruyor. Yani kesme şansını daha fazla arttırıyor arkadaşlar. Biz kendi krallığımızda olduğumuz için tabi okçu kalesiyle, antisiyle, mızrağın antisiyle bir deneme yaptık arkadaşlar. Krallığımızdaki en iyi okçu kalesiyle 50k bir vs yaptık arkadaşlar. Tabi ne kadar doğru sonuç verdi, yanlış sonuç verdi tartışılır tabii ki de bu. Şimdi gördüğünüz gibi okçu kalesinin bonusları 1270'e, HP'si 800. Evet, HP'si biraz düşük okçuya göre ama saldırısı gayet güzel. Bizim mızrak saldırımızda 1406'ya, HP'si de 1014 arkadaşlar. 50k ile bir saldırı yaptık. Hemen savaş detaylarına girelim. Arkadaşımızın kombosu aslında çok güzel. Ama bu kahramanla birlikte artık antiyi bile kesiyorsunuz. Özellikle okçuda kalkan duvarı kullanılıyor arkadaşlar. Kalkan duvarıyla yine bir arkadaşımız da o beceriyi kullanacak ve onunla da bir vs yapacağız. Kalkan koyarak, kalkanlı koyduğu için bildiğiniz gibi mızrak kahramanları ilk başta özellikle bu Sultan Murat Han eğer süvari yoksa kendisi hemen becerisine şuradan bakalım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi düşmanın süvari birliği yoksa mızrakçılar kendi saldırı menzilindeki birliklere saldırır. Yani kalkanlıya saldırıyor ilk başta. Kalkanlıyı da koyduğu zaman arkadaşımız biz onunla o şekilde vs atacağız. Sonuçlarını göreceğiz. Bazı arkadaşlarımız bunu önceden denemişler. Kalkan duvarlı da kesmiş. Bu yeni kahramanımız çok güçlü bir kahraman. Mızrak kullananlar için özellikle bu kahramanı almalarını tavsiye ediyoruz. Evet arkadaşlar, yeni kahramanımızda anlatmak istediklerimiz bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayalım lütfen. İyi akşamlar.